Merhabalar sevgili balıklar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz, sıhhatiniz, sağlığınız yerindedir umarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu haftanın genel tarot açılımında sizler için neler var? Önce size bakalım, daha sonra aklınızdaki kişiye kartlar seçelim. Bakalım sizlerle ilgili ne mesajları verecek. Evet, sizlere vermek istediği bu haftanın mesajı ne imiş? Parasal konularda beklediğiniz haberleri alıyorsunuz. Maddi anlamda her kimden ne haber bekliyor iseniz bu haber size geliyor diyebilirim. Bolluk ve bereket içerisinde olacaksınız. Hanenize sizin olur, hanenizden birinin olur. Güzel bir para akışı olacak. Güzel bir kaynak yakalayacaksınız. Ayrıca bu miras konuları ile alakalı da olabilir. Lakin illaki bu hafta bu para elinize geçecek diye bir kaide yok. Bu hafta miras konuları gündemde olabilir. Mal mülk konuları, alım satım konuları gündemde olabilir. Daha sonradan bir sonuca ulaşma gibi durumlar söz konusu olabilir. Şeytan var. Bu şeytan sizinle sevdiğiniz kişinin, aklınızdaki kişinin arasına girmiş şeytan olabileceği gibi çevrenizde sizi etrafınız ile kötü yapmaya çalışan birisi de olabilir. İş hayatınızda olur, sosyal çevrenizde olur, aşk hayatınızda olur. Dikkatli olun diyor. Diğer bir yönden de platonik olarak bir kişiyi sevebilirsiniz veyahut e, ne bileyim yasak aşk gündemde olabilir. Şehvet duygunuza yenik düşmeyin diyor. Tutkuyla arzuladığınız şehvet dolu dakikalarınız olabilir. Yani duygular şelale, haz duygusu, coşku duygusu tavan yapabilir. Kendi şehvet duygunuza hakim olun diyor. Yani diyor ki bu ikili ilişkide, aşk hayatınızda yasak aşk gündemde olabilir. Şehvet duygularınıza yenik düşmeyin, kendinizi dizginleyin diyor. Ayrıca birilerine karşı öfkeniz olabilir, hırsınız olabilir. Bununla ilgili de bırakın su aksın yolunu bulsun, bu hırsınıza yenik düşmeyin. Bu sizin içinizdeki şeytanda olmasın diyor. Böyle bir uyarı kartı geldi. Böyle yıldız gibi parlayabilirsiniz. Bir dileğinizin kabul olduğunu görebilirsiniz. Aşk hayatınızda üçlü ilişki olabilir. Kılıç Kraliçesi diyor ki aşk hayatınız ile üçlü ilişki, yasak aşk, tehlikeli gönül ilişkisi gündemde olabilir. Böyle konulara çok dikkat edin, çok dikkatli olun. Sizi Ee, yani ne bileyim zora sokacak bir gönül ilişkisi durumları söz konusu olabilir. Sevdiğiniz kişiyle aranızı açan bir üçüncü kişi de olabilir. Bu abla, kız kardeş, anne figüründe bir kişi de söz konusu olabilir. Ayrıca bu yönden de böyle bir uyarı verdi. Bu kılıç kraliçesine dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü bir kişi yüzünden ilişkiniz zedelenebilir, ayrılık söz konusu olabilir. Abla, kardeş, anne figürü olabileceği gibi üçüncü bir kadın da olabilir. Sevdiğiniz kişiyi aldatmış olan bir balık burcu erkeği olabilir. Bu o kişinin kulağına belki de bizzat o kadın tarafından gitmiştir. Bak gör neler yaptı senin sevdiğin insan gibi gibi çok dikkatli olun. Aşıklar kartı geldi. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizi çok seviyor, beni seviyorum diye düşünüyorsanız çok ama çok seven bir kişi var. Bu kişiyle ruh eşi ikiz alevi olabilirsiniz. Ayrıca çok önemli bir dileğiniz vardır. Bu dileğinizin kabul olduğunu e, e, görebilirsiniz. Yalanlar var. Size de yalan söylenmiş olabilir. Sizler de yalan söylemiş olabilirsiniz. İki tane şeytan kartı aynı açılımda geldi. Sevdiğiniz kişiyle aranızı açabilecek üçüncü bir kişi olabileceği gibi belki aldatmış olabilirsiniz, belki ihanet etmiş olabilirsiniz. Mesela sevdiğiniz bir bayan vardır, başka bir bayanla o kişi aldatmış olabilirsiniz. Erkekte olacak <laughs> hali yok. Yani başka bir bayanla o kişiyi aldatmış olabilirsiniz. Lakin o kişi utanmadan yüzsüzlük yapıp o bayanı delilli bir şekilde, ispatlı bir şekilde bak sevdiğin kişiyi gör gibi durumlar söz konusu olabilir. Sizi sevdiğiniz ile iyice ayırmış durumunda olabilir. Bu şeytana çok dikkat edin. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açabileceği gibi bu sizin içinizdeki şeytanda olabilir. Şeytani duygularda olabilir. Haz, tutku, şehvet, hırs, azim ya da ne bileyim bazı konularda öfke patlamaları olabilir. Çok dikkatli olun diyor. Eğer ki bu şeytana dikkat ederseniz mal mülk davaları söz konusu, miras konuları gündem olabilir. Güzel bir yerden bir vurgun yakalayabilirsiniz. Size yardım edecek maddi külfeti iyi bir kişiden yardım, destek alabilirsiniz. Yıldız gibi parlayacaksınız. Çevrenizde yeni bir aşk gündemde olabilir. Kalbi boş olanlara güzel bir aşk fırsatı söz konusu olabilir. Harikulade bir aşk sizi bekliyor diyebilirim. Kalbi dolu olanlar da bu kılıç kraliçesine dikkat ederseniz ilişkinizi evlilik teklifiyle taçlandırabilir. Bu kişiyle evlenebilirsiniz. Yalanlara dikkat edin. Başarı sizin. Her konuda başarı sizin. Yaratıcılığınızı konuşturacaksınız arkadaşlar. Bolluk ve bereket sizinle olacak. Asi yanınız ön planda olabilir. Ruhunuz ile ahenk içerisinde olacak bir kişi var. Bakalım bu kartlarımız neler söylüyor sevgili balıklar.
Müzik ve Armeni diyor arkadaşlar. Yani bu aralar kendinizi müziğe verebilirsiniz. Müzik ile ilgilenebilir aranızdan biriniz. Sevgi ve şefkat bekliyorum diyorsunuz. Sevgi, şefkat arayışı içerisinde olabilirsiniz. Sevgili balık burçları, yani sevgi, şefkat, ilgiye ihtiyacınız olabilir. Bu aralar gerçekten bir sevgi sıkıntınız ya da sevgisizlik gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki de partneriniz tarafından sevilmediğinizi hissediyor olabilirsiniz. Bir el, yani elini bana uzat gibi duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Bir ilgisizlik, alakasızlık söz konusu olabilir. Kadim şifa bilgeliği diyor. Bakın şaman kartı geldi. Ruhen ve psikolojik olarak maddi manevi bir şifalanmanız söz konusu olabilir. Burada da zaten kendinizi müziğe vereceksiniz. Ruhen ve psikolojik olarak size ne iyi geliyor ise o konu hakkında kendinizi rahatlatmalar söz konusu olacak. Nasıl kendinizi rahatlatıyorsanız, ruhen ya da psikolojik olarak size ne iyi geliyorsa o yöne e, yöneleceksiniz diyebilirim. Burada şefkat arıyorsunuz arkadaşlar. Bu büyük ihtimal sevdiğiniz, aşık olduğunuz kişi ile alakalı olabilir. Sanki aranızda bir problem, bir kırgınlık söz konusu gibi gibi. Ee, yani elini bana uzat diyorsunuz. Bir sıkıntı, sorun olabilir. Ya benim senin sevgine ve şefkatine ihtiyacım var der gibi durumlar söz konusu. Ruhunuzda bir şifalanma söz konusu olacak. Kadim şifa bilgeliği çıktı. Aynı zamanda müziğe yönelecek. Yani size her ne iyi geliyor ise o konulara yöneleceksiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor arkadaşlar? Vicdan ve merhamet diyor. Yani size karşı bir vicdansızlığı, merhametsizliği söz konusu olabileceği gibi sizin de aklınızdaki kişiye vicdansızlık ve merhametsizlik yapmış olabilirsiniz. Bu durumdan, bu konudan muzdarip olabilir. Yani ben senden sadece vicdan ve merhamet istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişi de sevilme ihtiyacı içerisinde. Bakın ben de sevgi istiyorum. Sadece sen sevgi istemiyorsun diyor. Ben de sevgi, sevilme ihtiyacı içerisindeyim. Ha, şu an kaçış enerjisi içerisindeyim. Çünkü senden vicdansızlık ve merhametsizlik gördüm. Bu yüzden ilişkimizden kaçış enerjisi içerisindeyim diyor. İlişkimizden ve senden kaçıyorum. Çünkü bana yapmış olduğun büyük bir vicdansızlık var. Büyük bir merhametsizlik var. Bunun çok iyi farkındasın diyor. Hatıraları ve geçmişi çok özlüyorum diyor. Seninle olan, olan anılarımı o kadar çok özlüyorum diyor ki aklınızdaki kişi. Her kim ise ben eski seni özlüyorum diyor. Eski hatıralarımızı, eskiden yaşadığımız her ne var ise bakın hatıralar ve geçmişi özleyen bir aklınızdaki kişi var. Sevilme ihtiyacı içerisinde. Çünkü eski sen yoksun diyor. Bana çok büyük vicdansızlıklar ve merhametsizlikler yaptın. Şu an senden ve ilişkimizden kaçıyorum diyor. Nazar ve yıldız düşüklüğüne de inanıyor. Seninle benim aramdaki ilişkimize nazar değmesi, göz değmesi de söz konusu olabilir diyor. Bakalım başka ne söylüyor? Şu an yalnızlık içerisindeyim diyor. Kıskançlık enerjisi içerisinde olabilir. Hayatımda bir takım fırtınalar koptu diyor. Onlarla ilgilenmek zorundayım. Bakın gene kaçış kartı geldi. Şu ilişkimizden ve senden kaçıyorum. Şu an hayatımda büyük bir fırtına var. Bu fırtına yüzünden bir müddet ilişkimize ara verdim. Yalnızlık içerisindeyim diyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü iki tane kaçış kartı geldi. Hem senden hem ilişkimizden kaçıyorum. Senin bana büyük bir hatan var. Büyük bir vicdansızlığın ve merhametsizliğin söz konusu oldu. Bunları unutamıyorum. Unutamadığım için de senden belki de sonsuza kadar kaçacağım. Belki de sonsuza kadar kaçış enerjisinde olacağım diyor. Bir yönden de kavuşma kartı geldi. Aklınızdaki kişiyle ruh eşi, ikiz alevi olabilirsiniz. Yani bakın, ben seninle bir şekilde kavuşacağımı da inanıyorum diyor. Aramızda dağlar olabilir, kıtalar olabilir, her ne olursa olsun aranızdan biri de diyor ki ben seninle kavuşacağıma inanıyorum. Yani siz ona bir sürü hatalar yapmış olabilir, vicdansızlıklar yapmış olabilirsiniz. Aranızdan biriniz tabii ki, hepiniz değil. Ama o kişi bu yüzden ben senden belki de sonsuza kadar kaçacağım diyor. İki tane kaçış enerjisi geldi. Hem senden hem ilişkimizden sonsuza kadar kaçacağım. Lakin diyor, elbet bir gün kavuşacağız. Bu şekilde kalmayacak diyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım aklınızdaki kişi hayatında neler oluyor aklınızdaki kişinin ve sizinle ilgili neler düşünüyor. Dünya kartı geldi. Eğer ki aklınızdaki kişinin amacı sizinle ilgili evlilik ise aranızdan birinizin tabii ki bu amacına, bu hedefine ulaşıyor. Kader çarkı, artık kader aklınızdaki kişiden yana dönecek. Ne kadar olumsuzlukla yaşadı ise aklınızdaki kişiden yana dönecek bir kader var. Size güzel bir fırsat ile gelecek. Elle tutulur, gözle görülür bir fırsat ile gelecek. Aklınızdaki kişiyi bıktırmış olabilir, yıldırmış olabilirsiniz. Bu yüzden size karşı isteksiz olabilir, sizden uzaklaşmış olabilir. Her ne olursa olsun, eğer ki amacı sizinle tekrar barışmak, kavuşmak ya da evlilik ise sizi bir şekilde evliliğe ikna edecek. Sizden bir şekilde bu teklifi bekleyen bir aklınızdaki kişi var ise bu teklifi sizden bir şekilde alacak.
Son olarak da aşıklar kartı geldi. Ne kadar bana büyük hatalar yapsan da, ne kadar senden kaçış enerjisi içerisinde olsam da bir şekilde kader çarkı ile, dünya kartı ile ve ne kadar sana sırtımı dönsem de, beni kendinden soğutsan da, seni o kadar çok istememe, arzulamama rağmen, tutkum sana karşı şelale olmasına rağmen, e, sonsuz bir şekilde sana aşık olmama rağmen seninle arama, e, ne bileyim, ilgisizlik, vicdansızlık ve merhametsizlik sokmana rağmen gene de seni seviyorum, sana aşığım diyen bir aklınızdaki kişi çıktı. Sen benim ruh eşimsin, ikiz alevimsin diyor. Ne yaparsak yapalım biz senden kopamıyoruz, ayrılamıyoruz. Çünkü kader de bizim bir arada olmamızı istiyor diyen bir aklınızdaki kişi var. Ne kadar ayrıl barış yapsak da bakın bir melek bizi koruyor, destekliyor. Belki de ilahi bir güç tarafından destekleniyoruz diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu kişiyle ruh eşi ikiz alevisiniz sevgili balıklar. Her ne olursa olsun kaderiniz birbirinize bağlı diyebilirim. Kader yönünden, kadersel yönden bir çekim var. Ne kadar ayrılsanız da araya dağlar da girse, yıllar da girse, kıtalar da girse bir şekilde kavuşuyorsunuz. Bakın burada kavuşmak kartı geldi. Burada da aşıklar kartı geldi. Bakalım sizle ilgili ne düşünüyor? Seni seviyorum diyor. Ne kadar o kişi olumsuzluklar yaşatsanız da gene de seni seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Seni çok merak ediyorum diyor. Yapamam, egomu yenemiyorum diyen de bir aklınızdaki kişi var. Evet, her ne olursa olsun sizden kaçış enerjisinde, belki de sonsuza kadar sizden kaçmak istiyor ama lakin diyor ki aramızda dağlar, nehirler de olsa, denizler de olsa, çığ kadar aramız e, büyük olsa, bakın dağlar ve kıtalar da olsa biz bir şekilde kavuşacağız diyor. Aşıklar kartı ile sen benim ruh eşimsin, ikiz alevimsin, bizi koruyan, kollayan, bir arada olmamızı isteyen bir meleğimiz var. İstediğimiz kadar birbirimizden kaçalım, kaçış enerjisinde olalım. Bir şekilde tekrardan bir araya bizi getiren kader var diyor. Bakın kader bizden yana, kader çarkı bizden yana diyen bir aklınızdaki kişi var. Lakin sizin aklınızdaki kişi sizi o kadar seviyor, o kadar seviyor ki sadece sizin tek suçunuz, tek kabahatiniz o kişiye karşı büyük bir vicdansızlık ve merhametsizlik yapmışsınız. Hayatında kaos ortamı yaşamasına sebep olmuş bir tane balık burcu erkeği olabilir. Bir dişil enerji, dişil enerjinin Hayatını alt üst etmiş, tarumar etmiş, büyük bir vicdansızlık ve merhametsizlik yapmış olan bir balık burcu erkeği olabilir. Bu yüzden bir kaçış enerjisinde olabilir. Belki de sonsuza kadar sizden kaçacak, kaçabildiği yere kadar kaçacak, uzaklaşacak, ilişkinizi komple kesip atabilir, size sırtını dönüp gidebilir. İlişkinizi gerçekten artık sonlandırabilir, size sırtını dönüp çekip gidebilir. Ama ne kadar sizden kaçsa da istediği yere kadar gitsin, Fizan'a kadar da gitse kader bir şekilde sizi bir araya getiriyor, bir şekilde sizin ilişkinizi onaylıyor ve siz ruh eşi ve ikiz alevi siniz diye size bir daha uyarıda bulunuyor. Evet sevgili balıklar ve diğerleri, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa harika olur. Beğen tuşuna basarsanız şahane olur. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.